Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir phrasal verb öğreneceğiz. Ask out. İki farklı anlama geliyor. Bir tanesi en çok kullanılan, ikincisi bazen kullanılan. Ask out çıkma teklifi etmek demek. Alenen bu. İkinci anlamı, bir plan yaptık. Siz beni dışarı çıkmaya davet ettiniz. O beni konsere çıkmamız için davet etti. İkinci anlamı da budur. Ama birinci ana anlamı çıkma teklifi etmek. Şimdi örnekler var. Hemen gelin birinci kliple başlayalım.
Wish I was going to prom like you, Ruben, but I'm way too shy to ask out a girl. <laughs>
Bu ilkiydi. Şimdi ikinci klip.
Oh no, I, I can't ask out Luke if my sister's in love with him. It'll tear us apart. No, sorry.
Şimdi gelin Türkçelerine bakalım. I wish I was going to prom like you, Ruben, but I'm way too shy to ask out a girl. I wish I was going to prom like you. I wish keşke demek. I was going to keşke gidebilseydim. Like you senin gibi. Prom da lise mezuniyeti demek. But I'm way too shy to ask out a girl. Burada ask out'ı öğreniyoruz. Çıkma teklifi etmek. Bir kıza çıkma teklifi etmek için çok utangacım. Şimdi ikinci cümleye geçiyoruz. Oh no, I can't ask out Luke if my sister is in love with him. It will tear us apart. Şimdi oh no no hayır demek. I can't ask out. Ona çıkma teklifi edemem. Kime çıkma teklifi edemem? Luke'a. If eğer my sister is in love with him. Eğer benim kız kardeşim Luke'a aşıksa Luke'a çıkma teklifi edemem. It will tear us apart. Bizi ayrı yollara ayırır. Bizi birbirimizden koparır demek. Üçüncü cümleyi de az kullanılan anlamına bir örnek olsun diye oluşturdum. They asked me to out to the concert but I was too tired. Birisi beni dışarıya çağırıyor ama ben yorgunum, gitmiyorum. Bu cümlenin Türkçesi de bu. Her gün video atıyorum. İngilizce klipler, diziler, filmler izleyerek İngilizce öğreniyorsunuz. Dikkatinizi çektiyse takip etmeyi düşünebilirsiniz. Teşekkürler.